Sevgili öğrenciler, zor bir hazırlık süreci sonrasında göstermiş olduğunuz başarıdan dolayı sizleri öncelikle tebrik ediyorum. Elektrik Mühendisliği bölümünü size kısaca tanıtmak istiyorum. Elektrik Mühendisliği bölümü oldukça geniş iş sahasına sahip olan güzide mühendislik alanlarından bir tanesidir.
Sevgili öğrenciler, Elektrik Mühendisliği bölümü olarak bölümümüzde bir profesör, bir doçent, üç yardım doçentle birlikte toplamda on öğretim elemanımızla sizlerin eğitimi için burada bulunmaktayız. Bölümümüz öğrencilerimizle birlikte yapmış olduğumuz projelerden birkaç tanesini sizlere tanıtmak isteriz açıkçası. Burada TÜBİTAK yarışlarına katılmış olan akümobil aracımız var. Bununla birlikte hidromobil araçlarımız var, hidrojen kategorisine katılıp hepsi ödül almış durumdalar.
Laboratuvarlarımız öğrencilerimizin çalışmalarını yapabilmesi için her türlü donanımlarıyla birlikte kullanımlarına açıktır.
Sevgili öğrenciler, Türkiye'de az sayıda üniversitede bulunan Yüksek Gerilim Laboratuvarımız da elektrik mühendisliği bünyesinde sizlerin eğitimi için e, kullanılabilmektedir. Yüksek Gerilim Laboratuvarında yüksek e, atlama deneyleri, yıldırım deneyleri ve benzeri bütün deneyleri yapabiliyoruz. Elektrik mühendisliği bünyesinde öğrencilerimiz birçok projede kendilerini göstermektedirler. Burada görmüş olduğunuz gibi bir adet e, asansörlü ev projemiz mevcut. Kendilerinin yapmış olduğu yine bir adet akıllı ev projesi, güneş enerji sistemiyle beslenebilen. Yine akıllı bir sayaç projemiz var. Yine aynı şekilde telefonla kontrol edebilen akıllı ev e, projelerimizde bunlardan birkaçı olarak sizlere söyleyebilirim. Sizler için e, hazırlamış olduğumuz eğitim materyalleri bunlarla sınırlı değil elbette. Farklı bölümlerle birlikte kullandığımız çeşitli laboratuvarlarımız da var. Bunların hepsi siz geldiğiniz zaman eğitiminizi destekleyici olarak e, imkanlarımızı seferber ederek sizlere sunacağız. Bunların dışında Afyon'dan biraz bahsetmek istiyorum. Afyon şehri e, merkezi konumda bulunan ve bir gastronomi şehri olarak isimlendirilen e, güzide bir şehrimizdir. Öğrencilerimizin yerleşim alanı bulunan Erenler Mahallesi bulunmaktadır. Ve yine şehir merkezinde de öğrencilerimizin yerleşimi için çok güzel imkanlarımız bulunmaktadır.
Bünyemizde ağırlıklı olarak güç dersleri görülmekte. Enerji iletim hatları, enerji dağıtım hatları, e, yenilenebilir enerji sistemleri üzerine yoğunlaşmış bir eğitimimiz bulunmaktadır. Hepinizi sizler için bölümümüzün imkanlarını seferber ettiğimiz Afyon Kocatepe Üniversitesi Elektrik Mühendisliği bölümünde görmeyi istiyoruz.